Spor kariyerine 5 yaşında babasının teşvikiyle yüzme branşında başlayan ve uzun yıllar su altı hokeyinde profesyonel olarak mücadele eden deneyimli spor insanımız Zeynep Yürür'ü anlatacağım. Kurt Yüzme İhtisas Spor Kulübü'nde oynadığını, üniversite sonrası modern pentatlon ve yüzme antrenörlüğü yapmaya başladığını anlatan Zeynep Hocam şu an eşi Onur Yürür hocamızla beraber bu branşta milli takımımıza sporcular yetiştirmeye devam ediyor.
Hedeflerimiz tabii ki mevcut sporcularımızı en yüksek yerlere ulaştırabilmek. Her antrenörün hayalidir bir olimpiyat görebilmek. Sporcularımızın başarısı, milli takıma girmeleri bizim için en büyük motivasyon kaynağı. Türkiye'deki yüzme ve modern pentatlon organizasyonlarını başarılı buluyorum. Yüzme altyapıya çok önem verdi. Bunları çok güzel kategorize etti. Her şeyi çok net belirledi. Dolayısıyla çok düzgün ve başarılı bir şekilde gidiyor bence Yüzme Federasyonu. Modern Pentatlon Federasyonu ise Genel Müdürümüz Veli Ozan Çakır'ın gelmesiyle başlayan bu düzelme sürecinde son başkanımız Serhat Aydın'ın da önderliğinde şu an güzel adımlar atıyor. Ki federasyonun da şu an spor adına iyi işler yaptığını düşünüyorum.
12 senelik profesyonel sporculuğu ve 20 yıllık antrenörlük birikimiyle yaklaşık 30 seneye aşkın Türk sporuna hizmet eden Zeynep Hocam profilinde de yazdığı üzere su olmazsa olmaz diyerek ülkemiz adına katkılar sunmaya devam ediyor. Ben Zeynep ve Onur Yürür hocalarıma başarılar diliyorum ve tüm ekibe selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Öner.